Kendi kendine. Bir de Ali'ye gittik, Ali'ye biz orada hatta hazırlandık. Buraya hatırlayamıyorum da. Hazinenin karşısında köşede sağ orada radyocu var.
Bir, bir, bir Ocak, bir Ocak bin dokuz yüz altmış yani.
Karşı var.
Aynı. Kaç çay? Üç.
Temas ettiğinde ağzı sıkıyor.
Bir çay normali.
Ne?
Yaklaşıyorsun oluyor.
Ee, onda telefonu yok, kızımın telefonu yok. Geç geliyorlar. Bir de e, gecelerde akşam mesela yatsı
Çay ocağı yazsanız olur. Yazılımla uğraşıyorduk. Ee, bu sistemi çay ocağına entegre ettik. Ee, artık megafonlardan kurtulduk. Ee, çalışanlara ve birçok dükkandaki sistemlere, telefonlara bunu yükledik. Artık çay ocağını yani sipariş vermek çok kolay bir hale getirdik bu şekilde. Sistem e, internet sitesi üzerinden istekleri olanlar e, sistem üzerine yazıyorlar. Ekrana göründüğü gibi düşüyor. Biz de buradan sipariş hazır edip götürüyoruz. Yani hem kolaylaştı hem hızlı gidiyor ve memnuniyet var. Ayrıca e, diyafondan karışıklık meydana geliyordu. Bu şekilde yapmamız daha kolaylığa ve karışıklığı önlemeye e, elverişli hale geldi. Yeniliklere pek alışkın değil ama alıştırma sürecini yavaş yavaş başlamış bulunmaktayız. İlk görenler çok şaşırıyor. Bu şekilde olmasına ilk ben de çok şaşırmıştım. Hani bu şekilde işleyeceğini çok e, beklemiyordum. İşleyince hem biz mutlu olduk hem de e, müşterilerimiz memnun kaldı.
Bazen kürekte çalışıyor, bazen para alıyor. Öyle mi?
Aldım ben.
Abi ben sen lafını kesme, ben şöyle aklıma geldi. Hanıma da hatta
Açılmış. Açılmış ayrı
Abi elinde falan da var. Parmaklar oynamıyor. Sağ taraf.
Ya şu tabakları bir uğraştırma beni ya.
İyi,
Alışkanlık. Aldın mı arka?
Teknolojiler var.
Arkalarını aldın mı?